Efendim merhabalar. Aslında tüm bunların olacağını hepimiz biliyorduk. Hepimiz aylarca burada bu senaryonun sahneye konulabileceğini konuşmuş, tartışmıştık. Dahası olabilir mi? Şimdi masanın üstündeki en önemli soru bu. Evet, Pençe Kılıç Harekatı başladı. Taksim'deki saldırı bahane edilerek ya da gerekçe gösterilerek sınır ötesi harekat başlatıldı. Ve bu sınır ötesi harekata uzun bir lobi sonucunda Rusya'nın da çok büyük destek verdiği görülüyor. Putin, Erdoğan'ın tekrar seçilebilmesi için bir sürü açıklama yapmıştı. Şimdi o açıklamaların üstüne fiiliyata geçen bazı hamleler de yapmaya başladı. Bu operasyonun ucu nereye varabilir? Bundan sonra Türkiye'yi neler bekliyor? Sadece sınır ötesi operasyonla ve harekatla mı kalınacak? Yoksa iş olağanüstü hale kadar uzatılacak ve seçimlere bir olağanüstü halle mi gidilecek? Muhtemelen bu harekatla birlikte toplumun nabzı ölçülecek. Toplum bu harekata ve güvenlik politikalarına nasıl bakıyor? O tartışılacak. Ondan sonra da en önemli hamle gelecek. H D P'nin kapatılması ve kitlelere şu psikoloji verilecek. Bakın, sizin Cumhurbaşkanınızı Kürtler seçecek. Buna izin verecek misiniz? İki tane farklı ittifak var. Bu iki ittifakın oy oranları birbirine çok çok, çok yakın yerde dondu, kaldı. Birbirlerine üstünlük kuramıyorlar ve Kürtlerin oyu ya da H D P'nin oyu ne tarafa yatarsa orası Cumhurbaşkanını seçecek. Bu harekatla birlikte Türkiye'yi neler bekliyor ve korktuğumuz bir seçim sürecine doğru mu gidiyoruz? İnsanların öldüğü, güvenlik politikalarının ön plana çıktığı ve reel politiğin, demokrasinin, özgürlüklerin, projenin, güçlendirilmiş parlamenter sistemin konuşula, konuşulamadığı bir zemine doğru mu gidiyoruz? Tamamını özetliyorum. İşin kötü yanı şu, sınır ötesi harekatlara muhalefet seçmeninin de çok büyük bir kısmı onay veriyor, destek veriyor. Orada ne oluyor, neresi bombalanıyor? Uçak bombalayarak terörist bir örgütü bitirebilen yeryüzünde bir ülke var mı? Bu sorular sorulmadan içimizin yandığı Taksim fotoğrafları gösterilerek bu sınır ötesi operasyonlar çok fazla sorgulanmayacak. Daha doğrusu güvenlik, ülkenin çıkarları, işte P K K'nın tehditleri vesaire gibi başlıklar gösterilerek muhalefetin de sesini çıkartmaması sağlanacak. Aslında sarayın daha çok istediği şey şu: muhalefetle H D P yaptığı ya da yapacağı açıklamalarla Öyle birbirlerine girsinler, o ittifak öyle bir dağılsın ki ortada bir ittifak yok ama bir cumhurbaşkanı adayına destek verme ihtimali var H D P'nin altılı masanın göstereceği adaya. O seçim ittifakı, o demokrasi eksenindeki Cumhurbaşkanını seçme süreci öyle bir kaosa girsin ki Kürtler ne değişecek? A K P ile İyi Parti arasında ne fark var ki? M H P ile İyi Parti arasında ne fark var ki desin ve sandığa gitmesin. Neticesinin çıkabileceği bir seçim sürecine doğru gidiyoruz. Muhtemelen içeride şimdi H D P kapatılacak. Daha harekat başlar başlamaz Perinçek'i sahaya sürdüler. H D P'yi kapatmayan yargı bilmem nedir diye hakaret etmeye başladı. H D P kapatıldıktan sonra muhalefet partilerinin altılı masanın bu kapatma davasına nasıl tepki vereceği de sorgulanacak. Kürt seçmen onu da takip edecek. İşte tüm bu hamleler üstüne, tüm bu hamleler üstüne kurgulanmış bir seçim sürecine doğru gidiyoruz. Peki aynı filmi defalarca izlemiş olan kitleler bu filmden sıkılmadılar mı? Neyi kastediyorum? iki bin on beş Kasım seçimi öncesi Şah Fırat Harekatı, iki bin on yedi Nisan Anayasa Referandumu öncesi Fırat Kalkanı Harekatı, iki bin on sekiz Haziran Başkanlık seçimine iki ay kala Zeytin Dalı Harekatı, iki bin on dokuz Mart yerel seçimlerine bir ay kala Bahar Kalkanı Harekatı ve iki bin yirmi iki seçimine yedi ay kala, ki biraz erken başlamış oldu, Pençe Kılıç Harekatı. Bu kadar erken başlamasının anlamı ne? Seçimi erkene almayı mı düşünüyorlar? Yoksa bu süreç çok uzun mu sürecek? Yani sadece bir sınır ötesi harekat kalmayacak, işi olağanüstü hale kadar götürerek bununla taçlandıracakları ve dahasında benim altını defalarca çizdiğim bir şüphem var. Seçilemeyeceklerini anladıktan ve gördükten sonra, her şey yaptıktan sonra acaba bu çatışmacı, güvenlik, terör şeylerini, mevzularını, konularını bahane ederek ya da gerekçe göstererek seçimleri bir yıl erteleme opsiyonlarını mı kullanacaklar? Bunların tamamı önümüzde duruyor ve savaş, terör, güvenlik konularında konuşmak çok riskli, çok tehlikeli, çok dikkatli olmanız gerekiyor. A K P de, M H P de bunu çok iyi bildiği için muhalefetin ses çıkartamayacağı bir alana çekmeye çalışıyor günlük politikayı ve günlük tartışmaları. Sizin bakmanız gereken yer şurası. Muhalefet gerçekten de bu saydığım gerekçelerden dolayı çok yüksek sesle tepki veremeyebilir. Çok yüksek sesle e, iktidarın bu harekatlarını eleştiremeyebilir. Hatta H D P'nin kapatılmasına bile çok yüksek tonda karşı çıkamayabilir. Bunu muhalef, bu tür çıkışları muhalefet cephesindeki en cesur çıkışları enteresandır.
Deva Partisi yapabiliyor. Reel politik üstünden sert tepkiler veriyor. Yine en sert tepkileri onlardan bekliyorum. Ama sizin yapmanız, bakmanız gereken yer şurası olması gerekiyor. Vurulan sadece sivil Kürtler vesaire değil. Uçakla bombaladığınız zaman terörist örgütleri bitiremezsiniz. Bu Sedat Laçiner'in tabiriyle söyleyeceğim. Dört duvar arasında hücrede biliyorsunuz. İşte bombalamayla terör örgütünü avlamaya çalışmak balyozla sinek avlamaya benzer diyordu. Çok çok iyi bir benzetme. Çok çok iyi özetleyen bir benzetmeydi bu. Terör örgütüne karşı yapacağınız operasyonlar çok daha farklı olması gerekiyor. Şayet gerçekten terör örgütlerine karşı operasyon yapmak istiyorsunuz. Şimdi daha kötü bir şey daha bekliyorum ben. Biraz karamsar bir yayın olacak ama canınızı sıkacağım biraz. P K K Taksim'deki saldırıyı ben yapmadım dedi. Ama şimdi şöyle diyebilir. Taksim'deki saldırıyı ben yapmamıştım. Ama sen bombalamalarla sivilleri öldürdün, katlettin. Şimdi ben de intikam alacağım. Yani, yani kendince bu operasyonlarla kendi terörünü meşrulaştırıp sivillere yönelik terör hamlelerini artırma ihtimali olabilir. Bu karşılıklı çatışmanın artması, karşılıklı kaosun artması ve seçime kadar göz gözü görmeyecek bir sürecin gelmesi anlamına da gelebilir. Bu beni endişelendiren ve açıkçası korkutan, potansiyel olarak karşımıza çıkma ihtimali olan en önemli çatışma noktalarından bir tanesi. Buradan H D P seçmenine de bir ders çıkıyor aslında. Bu tür oynanan oyunların, hep aynı dönemlerde sahneye koyulan oyunların ne anlama geldiğini sizlerin de çok iyi idrak etmesi ve belki de o altılı masadan yeterince yüksek sesle çıkamayan tepkileri kafanıza takmamanızı ve bu devri bitirebilmek için terörün, silahların konuşulduğu, güvenlik politikaların konuşulduğu, İçişleri Bakanı'nın milletvekillerini tehdit, tehdit ettiği, milletvekillerinin sokak ortasında dövülerek kolunun bacağının kırıldığı bir dönemin bitirilmesi herkesin önceliği olması gerekiyor. Unutmayın, bu sistem, bu tek adam rejimi, hep altını çiziyorum, yargının desteği sayesinde kuruldu. Yargıdaki hiyerarşi Erdoğan'a bu kadar güçlü destek vermeseydi ve cübbelerinin haklarını verebilselerdi iş buraya gelmeyecekti. Sosyal medyaya yansıyan bir görüntü çok sarsıcı bir şekilde bu yorumu yapmak için beni motive etti. Yargıtay Başkanı Erdoğan'ın yanında oturuyor. Karşısında polis bandosu, devletin polisi A K P'nin seçim için hazırladığı marşı çalıyor ve Yargıtay Başkanı da Erdoğan'la birlikte alkış tutuyor. İşte bu İleride bu devri anlatan kitaplara kapak olarak kullanılacak bir kare, bir fotoğraftır. Yani devletin olması gereken polis partinin emrinde, devletin olması gereken, bağımsız olması gereken yargı ve onun başındakiler bir partinin emrinde. Hem tek adam rejimi hem de parti devletinden kurtulabilmek için önünüzde sadece tek bir şans kaldı. Seçim hakkınızı sonuna kadar kullanmak. Altılı Masa bunu sonuna kadar, bu şansı sonuna kadar kullanıp bu hamleyi güçlü bir şekilde yapıp buradan bir şekilde çıkmanın yollarını seçmenin önüne koyması gerekiyor. Bunun dışında bir çıkar yol kalmadı. Kulislere düşen adaylarla alakalı bazı bilgiler var. Bunları maalesef bu çok akut gündem ön plana çıktığı için yorumlayamadım. Hafta içi onları yorumlamaya çalışacağım. Bir de sizlerden gelen ve hafta sonu yorumlayacağım, cevaplayacağım sorular vardı. Onları da bu akut gündemden dolayı e, hafta içi yorumlamaya çalışacağım. Biliyorsunuz gelen soruları es geçmiyorum. Zamanı farklı günlerde olsa da mutlaka onlara bir yorum yapmaya, cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.